<laughs> Önce malım ya. 50 binde birini yaptım. <laughs> Ejderhaya da benziyor, yılana da benziyor. Bir koyuyormuş kırbacıyla gerçekten.
Bu sefer yiyeceğiz tokatı.
Nüfusunda ne yazıyor abi? Kedi mi yazıyor? Aha. Abi Buse planmış lan bu. Fış fış entra, fışıntra. Bir tane Nusret hamburgeri koyarsın içine. Hop 1000 lira da arttı fiyatı. Bak nasıl? Evet hocam, çok enteresan bir meslek. Diorama yapacağız bugün. Alper'le ve Sezer'le birlikteyiz. Abi selamlar. Hocam kısaca büyük nesnelerin, sokakların, eserlerin çok küçük hallerinin yapılması. Ama burada tabii milyon tane detay var. Gerçekten de çok zor, çok detaylı bir iş. Hocam nasıl başladık bu işe? Yani büyüğünü yapmak daha kolayken niye küçüğünü yapıyoruz?
Ben aslında bunların resimlerini yapıyordum. Boyutlanmasını istedim. Bu şekilde hayatıma girdi aslında diorama böyle.
Kaç yıl oldu?
Benim 7 yıl oldu.
Abi senin ne kadar oldu?
2017 mi? 2018, 5.
Peki kaçar tane ürün yaptınız bugüne kadar?
1000 tane, 1000, 5000 belki.
Ne?
Ya
1000 tane var mıdır ya?
Benim yoktur. Alper benim ustam.
<laughs> Ortalama böyle bir 2 haftayla bir ay arası sürüyor değil mi?
ne kadar büyükse ölçek olarak, ne kadar detaylıysa da işin süresi o kadar aslında artıyor.
Yani bak detay derken bak gel mesela şuradan başlayalım. Ben şimdi geldim buraya baktım. <laughs> Önce malım ya. Dedim camlar kırılmış galiba taşırken. Bak mesela şu yanda şey duruyor. Bir tane pencereyle tahta duruyor. Ben yine malım ya. Dedim ki herhalde bir yerinden düşmüş kenara koymuşlar. Hayır abi, detayı bu bunun. Bu arada orijinali nerede bu binanın? Var mı bir orijinali?
Abbas Ağa'da, Beşiktaş'ta.
Şunlar da aslında kapının önünde duruyordu siz gittiğinizde baktığınızda oraya.
Yani orijinal fotoğrafın birebir hali o.
Daha çok böyle fotoğraftan bakıp mı yapmayı tercih ediyorsunuz yoksa böyle gideyim göreyim oraya yaşayayım?
Mümkün mertebe işin sonuna kadar o sokağa gidip gelmeyi seviyorum. O değişken yapısını dioramaya katmayı seviyorum böyle. Ama bu dünyanın başka bir ülkesindeyse onu da sadece Google Street Map'te gezerekten, onların fotoğraflarını <laughs> toplayarak.
Bak şurada işte bal kabakları. Bak burada kedicik. Şurada su şişeleri var. Şurada böyle saksıcıklar var. Bir bebek odası bile görebiliyorsunuz. Arkada bebeğin böyle yatağı gibi bir şey de var. Şunu da göstermek istiyorum. Bir çöp tenekesi ne kadar güzel olabilir. Al bunu evine koy yani. Hani bak şu eskitmeleri böyle hafif paslanmış gibi, boyası kalkmış gibi. Hepsini görebiliyoruz. Bakar mısın şunların güzelliğine? Ben bunlara niyetlendim. <laughs> Ben bunları araklayacağım giderken. Kadıköy Rex sinemasının aynısı, eski hali. Abi çok iyi, gerçekten çok iyi ya. Peki mesela ben şu Rex sinemasını almak istiyorum. Ne kadardır ortalama fiyatı?
Onu sana vermek istiyor muyuz diye bir ukalalık var işin içinde.
Bak şimdi sen buna kendi emeğini veriyorsun, o kadar zaman harcıyorsun. Kendi zevkinle yaptığın bir şey istediğine satabilirsin ya. Keşke herkes gıcık satıcı olsa böyle ya. Sevmediği müşteriye satmasa yani. Peki hocam mesela çöp tenekesi ne kadar?
Onun üzerine senin için güzel bir şey bunu sana armağan edeceğiz biliyorsun. O yüzden fiyatını sen kendin belirle abi.
Vallahi abi. Tamam. 10.000 Euro'dan veriyoruz. 20.000 veren olursa 20.000 verene veririz. Hadi geçtik. <laughs> Evet, şimdi burada inanılmaz bir ürünümüz var. Bu Andy Warhol'un New York'taki stüdyosunun aslında birebir replikası diyebilir miyiz hocam?
Tam olarak da öyle aslında.
Çok güzel detayları var. Boya kutuları, fırçalar, tuval bezleri.
Orijinalindeki kolonlar da alüminyum folyolu. Burada bir tuvalimiz var, üstünde fırça var. Bunların hepsi buraya tabii yapıştırılmış. Uçmasınlar, dağılmasınlar diye. Çünkü bir rüzgar çıktı mı muhtemelen her şey gider abi sizin. Bunu yapman ne kadar sürdü?
Bu bir ayı geçti.
Beni bıraksan ben bunu 3 yılda bile yapamam muhtemelen. Şimdi biz buna küçük eklentiler yapacağız. Ne ekleyeceğiz hocam?
Kasa yapacağız şimdi. Ahşap parçalarımızı 45 derece açıyla kesip birleştireceğiz.
Basit bir şey. Ben kesmeye başlıyorum. 2 tane uzun. Şimdi 4 tane çubuk kestim. Kare oldu abi. Bu nasıl oldu bu? Tam kare de olmadı. Boyutlar farklı. Olacak gibi yapışınca ya sanki. Direkt ucuna döküyorum.
Evet, çok ufak bir damla bir tarafına yapıyoruz. Diğer buluşacağı tarafa da spreyi sıkıyoruz.
Tamam, bir damla bu tarafa. Bunun buluşacağı taraf şu olsun.
Yapışkanla buluşturuyoruz. Çok hızlı bir anda reaksiyona geçecektir.
Yapış. Evet. 50 binde birini yaptım. <laughs> Yetişmiyor buna. <laughs> Ulan bir çerçeve yapacağım ya. Şunu çerçeveden sayabiliriz. Andy Warhol'un stüdyosunda böyle bir çerçeve görsen sorgular mısın? Sorgulamazsın. Bu bir sanat. Nasıl baktığına bağlı tabii de. Tamam hocam, bunu ne yapalım şimdi?
Çerçevelerin içerisine kat.
<laughs>
Bayağı yaşanmışlık oldu orada. Kırılmış bir çerçeve.
Hocam bir tane de boya kutusu falan yapalım bari.
Bir kalem kapağından yararlanabiliriz bunun için.
Tamam. Ölçük alacağız. Boya kutularımız burada. Benzer bir ölçüde kesmemiz lazım. Evet, kapağımızın ucunu kestik. Şöyle minnük minnük detaylar. Birazcık yaşanmışlık kattık boya kutumuza.
Şimdi etiket detayı yaptık ona.
Aa, bunu başka bir yerden söktün değil mi?
Tabii bunu diğer kapağın etiketinden söktüm.
Dur, en iyi yaşanmışlık. Bir ürünün hocam yaşanmışlığı nereden gelir? O ürünü alırsınız, bahçeye atarsınız. Sonra o ürünü bulursunuz ve yaşanmış bir ürün olur o. Evet hocam. Gayet yaşanmış bir boya kutucuğu haline geldi. Bundan burada 500 tane var.
Sanki hep oradaymış gibi.
Değil mi?
Evet, sabit.
Güzel. Ha bak, tatlı boya kutucuğumuz oldu.
Eline sağlık abi.
<laughs> Eyvallah abi. <laughs> Bunu daha önce gören biri gördüğünde diyecek bunda bir değişiklik var. Ya bir değişiklik yok var bunda ya, böyle değil. Çok keyifli meslek yani gerçekten. Çok sabır istiyor.
İstiyor gerçekten. Kafanın çok boş olması.
Şey olmuyor mu hiç mesela yaparken böyle sinirlenip kırdığın falan?
Olmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Ya ben bilgisayar oynarken klavyeyi kırıyorum yani, joystick'i kırıyoruz. Bunu yaparken delirirsin herhalde yani. Bir ay sonra muhtemelen aynı şeyi görünce artık gözün seyirmeye başlıyordur. Gerçekten değişik bir meslek. Alper'le Sezer'i takip etmiyorsunuz, onların linklerini de bırakıyoruz. Onları da takip edebilirsiniz. Sıradaki mesleğimize geçiyoruz. Evet, sıradaki enteresan mesleğimiz için Kartal'a geldik. Egzotik hayvan veterinerliği yapacağız. Egzotik hayvan deyince aklınıza böyle kaplan, yılan bilmem ne gelmesin. Bunlar arkadaşlar yasal egzotik hayvanlar. İguana, papağan, hamster, tavşan gibi hayvanlar. Normal kedi köpek de bakıyorlar tabii ki ama çoğunlukla egzotik hayvanlarını insanlar buraya getiriyormuş. Biz de bakalım nasıl olacak. Hadi geldik. Evet, selamlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocamlar, ne yapıyoruz bugün?
Oscar'ımız var, çocuğumuz, iguanamız. Onun bazı problemleri var. Önce onu muayene edeceğiz. Sonra bir papağanımız Var. Bugün bunları muayene edeceğiz.
Süper abi. Peki şey, size böyle en değişik hayvan ne geliyor? Böyle en zorlu vaka ne yaşıyorsunuz?
Kertenkele bir kere geldi. Korktuk biraz tabii. Çok küçüktü.
Aa, bu burada. Gel. Bak ben bunu <laughs> az önce birazcık mıncıkladım. Çok komik bir şey bu. Oscar adı, 4 yaşındaymış. Anaokulunda bakıyorlarmış buna. Anaokulunda yerde geziyormuş. Bazen kafesine giriyormuş, kafesinden çıkmak istiyormuş. Kafesi pıt pıtlıyormuş, alıyorlarmış, çıkartıyorlarmış. Bayağı takılıyormuş. Hayvanlarla arası iyiymiş. Çok komik bir arkadaş bu yani ve kendini sevdirmeyi de çok seviyormuş. Kucaktan inmiyormuş, omuzdan inmiyormuş. Ve kafasını okşayınca gözler kapanıyor. Bak şu an gözler kapalı. Anneciğim, anneciğim, Oscar. Piş piş yiyelim. Uyuyor mu bu şu? Ne yapıyor bu?
Şimdi kış ayı biraz bunlar soğukkanlı çocuklar. Normalde iguanalar biraz hareketli çocuklar ama kış oldu mu soğuktan dolayı uyuyor.
Deri de değiştiriyor değil mi abi bu?
Tabii deri de değiştiriyor.
Bu arada tipi de çok komik bunun. Ejderhaya da benziyor, yılana da benziyor. Burada böyle bıllıkları var, burada böyle <laughs> dikenleri var. Kedi köpek bir şey bulaştığı zaman, rahatsız olduğu zaman bununla böyle kırbaçla tak diye vuruyormuş. Şimdi hocam nasıl muayene ediyoruz peki bir iguanayı? Yani ben bunun anatomisiyle ilgili hiçbir bilgiye sahip değilim. Şu kafa gibi duruyor, şunlar ayaklar, bunlar da kuyruk gibi yani. O kadar benim anatomi bilgim. Parmaklarını sayalım ilk istersen. <laughs>
Şimdi bir deri muayenesi yapacağız. Derisinin bazı yerlerinde enfeksiyonlar var. İşte koltuk altında bak şurada görünüyor.
Şurada bir yırtıklık gibi bir şey var.
Evet. Hı hı. Bu tarafında var, şuralarında var.
Ha bu renginin normalde tek mi olması lazım? Şöyle olmaması mı lazım?
Tabii olmaması lazım.
Ha turuncu normalde buralar. Enfeksiyondan mı olmuş bu?
Bak şeyleri kırılmış. Gel bakalım, gel bakalım. Hoppala. Şimdi ağzını açmaya çalışacağız Oscar'ın.
Bak horoz gibi burada billuru var. Ya sen bir video, bu. Burasını şişiriyor değil mi bu?
Tabii şişirebiliyor. Buradan depolayabiliyor bir şeyler.
Söylesene şişirsin bir görelim. <laughs> Oscar, fif.
Oscar hiç dinlemiyor.
Aç bakalım gözünü, ağzını aç. Aa. Aa. Oğlum ben bu alırım burama böyle kafamı sürte sürte böyle bununla uyurum yani. Kız mı bu?
Erkek bu.
Erkek.
Oscar, ben erkeğim desene lan. Böyle ağzına bakabilirsek.
Ha açtın gözleri değil mi? <laughs> Billur. Çok güzelsin gözleri. Bir de kötü bakıyor ama iyi niyetli bakıyor aslında.
Bunlar kuyruklarını kırabiliyorlar bu arada.
Kırılınca yenisi çıkıyor mu?
Tabii mesela biz tutarsak, çok sıkarsak onu ya da geçemeyeceği bir yere girerse kuyruğunu o olduğu yerde bırakıp hani devam edip yeni kuyruk oluşturabiliyor.
Ha Süleymancık gibi. Şimdi hocam bir deri muayenesi yapacağız.
Tamam.
Böyle şey derisinin içinde parça var. Orada açık deri, yani içini görebiliyoruz birazcık. Ufak yaraları var. Ver pati. Oscar pati ver. Otur. Otur. Bir koyuyormuş kırbacıyla gerçekten. Ben otururum o zaman muhtemelen. <laughs> Ye bakalım bıdık. Ye bakalım bıdısko. Evet, şöyle çok azıcık ucayım böyle. Evet.
Tamamdır.
Ye bakalım çocuk adam.
Geliyor kuyruk Oscar'dan.
Lütfen kafadan aşağıya yüzümle para kazanıyorum Oscar Bey. <laughs> Ya bu nasıl bir parmak? Niye bu parmak diğer parmaklara göre bu kadar uzun Allah aşkına? Tepki yok ya çocukta, tepki yani. İnsan bir tepki, yani bir pati ver, bir kuyruk salla, böyle bir orta gözünden bak bana. Hı. Alo Oscar, alo. Hı.
Oscar. Oscar kalk geldik. Oscar yani bunu bence yemezsin.
Tamam.
Tamam.
Aferin Oscar'a.
Hay diyor vereceğiniz şeyde diyor.
Lahana yok mu diyor.
Ne?
Lahana gibi. Tamam.
Aa, o nasıl bir hareket? Kızdı mı demek oluyor bu? O takla hareketi.
Popişini bırak. Bu sefer yiyeceğiz tokatı.
Hanimiş yemek geliyor. Yok, dünyanın en sabırlı hayvanına benziyor. 6 yıl böyle yapsam 6 yıl boyunca ağzını açmayacak gibi yani, baksana. İyi yalıyor, yalıyor, beğeniyor çünkü tadını. Şerefsiz. Ye bakayım. Senin o dilini yerim. <laughs> Gerizekalı. Ya ilk defa iguana mı çıktı? Niye seni yerim ben. Görüşürüz. Yemek yemediğin zaman beni ara, tamam mı? Bak şimdi kedimiz geldi ama bu kedi dünyanın en egzotik kedisi. Ne haber? Sahibi bir de yani hani bana ne yapacak kim bilir? Nüfusunda ne yazıyor abi? Kedi mi yazıyor?
Şimdi evdeyken kedi evden dışarıya çıktığı anda bu çocuğun içine sanki şeytan kaçmış.
Niye böyle abi bu peki?
Dışı kedi, içi vaşak olan bir canlı olarak.
Ben yemin ediyorum böyle bir hayvan ilk defa görüyorum. Hatta abi siz bunun videosunu çekmişsiniz. Instagram'da 85 milyon izlenmiş yani. Hani siz bu kediye bakıyorsanız her kediye bakarsınız gerçekten.
Yani vahşi kediler diye bir seri oluşturmayı düşünüyorum. Beraber bir çekim yapabiliriz yani. <laughs>
Bu az vahşi kaplan gibi daha çok.
Fark ettiysen biraz koku gelmeye başladı.
O niye?
Kaka.
Abi bunu nasıl çıkaracağız?
Biraz bu konuda biz aşiret topluyoruz.
Kaç kişi yeter abi bunda?
3 kişi yeterli. Bir kişi ön taraftan tutuyor. Arka ayaklarını aslında tuttuğunda kontrolü kolay.
Muayene edeceğiz abi, bir şey yapmayacağız hayvan. Muayeneyi 5 kişi anca yapabiliyoruz yani. Hani yandık.
Tırnakları da Orkun kesecek.
Ben ne yapacağım abi? Kedi çıkınca üstüne mi atlıyorum?
Bence onu deneme. Al direkt, al direkt, kaldır, kaldır. Tamam, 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 tamam. Heh. Tamam, tamam. Tamam. Biraz daha şöyle şuradan, şuradan, skapuladan tutarsan.
Ya oğlum saçmalama lan! Ne kedisi?
Şimdi gözlere mesela niye ışık tutarız? Canlıda bilinç var mı yok mu diye. Buna pupillar refleks deniyor. Küçülmeye başladı. Eğer küçülüyorsa refleksi var demektir.
Yok abi bunun bilinçle ilgili bir sıkıntı, başka bir derdi var bunun. Var bakayım. Sen var ya, gebertirim seni.
Bence tehdit işe yaramıyor.
Ben bunu seveceğim.
Dikkatli ol. Sakin sakin yaklaş ama tetikte ol. <laughs> Senin için.
Ucundan alıyorum.
Aynen öyle.
Ucucuk alıyorum.
Şimdi kedilerin tırnakları normalde patilerin içindedir. Ayak pedine bastırdığında tırnaklar gün yüzüne çıkmaya başlar. Arka ayaklarda
Ben tutabilirim istersen.
Orkun niye titriyor? <laughs>
Abi korktum ya. Kedinin bu kadar vahşi bir hayvan olabileceğini bilmiyordum. Ondan korktum yani. Reis!
Tamam, tamam.
Ya vallahi çok kedi gördüm. İlk defa kedi görmüyorum hayatımda. Sen kedi değilsin ya.
Biraz derinden kesebilir miyiz?
Tamam.
Evde kestirmiyordu.
<laughs> Kendi söküğünü dikemeyen bir terzi. Aha.
Tabii şu anda videoda alınmıyor ama çok güzel bir kaka kokusu var.
İnanılmaz.
<laughs> Zor şartlarda çalışıyor Orkun.
Bunu hiç hayvan psikoloğuna götürmeyi denediniz mi?
<laughs> Tamam, bulaşık.
Seslere bak ya.
Diş muayenesi yapalım. <laughs> Tamamdır, yüklenmeyeceğim.
Kulak yakalamaya çalışıyoruz ya.
Tamam. Parmağı ağzına götüremiyorsun.
Neyi götürüyoruz?
Bıyıklardan şöyle tutup hafif çekiyorsun. Biraz böyle dikkatli ol. Gayet sağlıklı dişler.
Evet. Abi sizin meslek böyle keyifli, çok zor ama
Başarılı bir muayene oldu. Ellerine sağlık.
teşekkür ediyoruz. Evet abi çok keyifliydi.
Orkun'u sağ salim çıkarttık. <laughs> Dur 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 dur. Hop.
<laughs> Bak gördün mü, içeri girdi, döndü hemen dışarıya doğru saldırmaya başladı ya. Kaplan bakarız, buna bakamayız bence. Abi çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Evet hocamlar, yine bir enteresan meslek. Akvaryum sanatçısı Mert'le birlikteyiz. İnanılmaz şeyler yapıyor Mert gerçekten. Kendi yaptığı tasarımlara da baktık, hayran kaldık.
Bu bir sanat dalı arkadaşlar. Aquascaping diye geçiyor.
Tabii ki bunlar sulu da olabilir. İçine balık da koyabilirsiniz. Ya da şurada gördüğünüz gibi susuz diaroma.
Sezer Alemdar'a da buradan selamlar.
Selamlar. Bunu eve koysam sanki böyle gelenler bakacak, ne var lan bunun içinde? Bir yerde bir böcek mi var, yılan mı var, hayvan mı var?
Şimdi burada dediğin gibi kendine ait bir ekolojik sistemi var. Yani burada aslında kristal suyu elde edip yaşatmak istediğimiz canlıyı seçip ona göre bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Burada bir Iwagumi örneğini görüyorsunuz. Japon kayaç düzenleme sanatıdır. Bu işin de 69 model Mustang'i diyebiliriz.
Şu Mustang, burası Ferrari, şurası Bugatti. Hani öyle düşünün gerçekten. Mesela bunun fiyatı nedir?
Güzel rakamlar diyelim.
Ve aralığımız nedir peki?
<laughs> Aralığımız minimum 30 binle yukarıya çıkabildiğimiz kadar çıkabiliyoruz.
Ne kadar çıkıyor?
Çok şükür.
2 milyon, 3 milyon, 5 milyon.
Tabii. Yani bir 2 milyona kadar falan çıkabiliyoruz.
Peki yaptığın ev, abi en büyük akvaryumun boyutu ne kadardı?
5 metre.
Ha onların da bu arada görselleri şu an ekranda çıkıyor. İnanılmaz, bir tane ağaçlı var. Onun ben küçük, çok küçük versiyonunu okeyim. Ben akvaryum eve koymak istesem önce bir hanımla mülakata girmem lazım onun için. Şundan da bahsedelim abi.
Hardscape masası diye geçiyor. Bazı materyalleri, tasarımları yapıp akvaryumun içine koyabiliyoruz önden denemek olarak. Bak şimdi bu mangrove kökü diye geçiyor. Bu Endonezya'dan yerli. Bu asma kökü yerli bir kök. Biraz maliyetli olmasının sebebi Orkun, suya salınım az yapan veya optimum düzeyde yapan veya suyun değerlerini bozmayan salınım içerdiği için.
Tabii o çok önemli. Sen sokaktan bir tane odun alsan, atsan içine, su 2 gün sonra siyah olacak, leş gibi olacak.
Kesinlikle. Aynen öyle oluyor.
Hayvanlar ölecek mi ne olacak belli değil.
Aynen.
Bu mesela kirli gibi duruyor. Bu da mı salmıyor şey suyu?
Bu bulabileceğin en organik salınımı yapan, sıkıntısız salınımı yapan, hatta salınım yapmayan kaya tiplerinden bir tanesi. Dragonstone denilmesinin sebebi de ejderha puluna benziyor dikkatli baktığında, dik tuttuğunda. Bu da Almanya menşeli bir kayadır. Bu mini landscape diye geçiyor. Bu kayanın Iwagumi'lerde vazgeçilmez kayalardan bir tanesidir. Iwagumi de Japon kayaç düzenleme sanatı. Onlar da şoklanmış mos. Şimdi bunlar da Orkuncuğum gübrelerimiz. Bunlar bitkilerin büyüyebilmesi, gelişebilmesi ve hayatta kalabilmesi için bizim proteinlerimiz gibi. Kendilerine uygun olan besinleri bu şişelerden likit olarak tanka veriyoruz. Suyun içine koyuyoruz.
Ha, onu soracaktım aynen.
Evet, evet.
Abi bizim yapacağımız akvaryumumuz bu.
Evet.
Bu camlar bu arada gerçekten çok kaliteli. Hani baktığında inanılmaz güzel görüyorsun. Balığı da daha güzel görüyorsun. Telefonla fotoğrafını çekiyorsun, daha güzel çıkıyor. Cam kalitesi o yüzden akvaryumda çok önemli.
En alttaki düz yeşil cam alınabilecek en kalitesiz cam. Extra Clear diye bir üstündeki 3. sırada geçiyor. Bu da Ultra Clear diye geçiyor. Yani şurada kullandığımız ve tasarım akvaryumlarında kullandığımız cam Kalite tipi diyelim. Her markanın kendine ait isimlendirmesi var.
Evet, temel atma törenimize hoş geldiniz. Atıyorum hocam temeli.
Buyurun efendim. Dökelim.
Hepsini döküyorum.
Dökelim. Akvaryum önünde şöyle yükselti olmaması lazım. Buraya baktığın zaman doğal olmayan ve kötü bir görüntü alacaksın. Arkaya doğru kumumuzu istiyorsan sen yap.
Arkaya doğru yükseltiyorum. Bitti. At balığı, devam.
Şuraya tepelendirmek adına.
Bob Ross gibi. Şurada bir tepe görüyorum.
Şimdi buradan kaya malzememizi seçelim. Bu kayayı beğendik. Bunu da beğendik.
Ne yapacağız?
İkisini kullanmayacağız. Neden? Çünkü bu başka bir familya, bu başka bir familya. Buradaki kıstasımız bizim abi şu. Şimdi seçtiğimiz materyalin diğer kullanacağımız yancı materyallerle uyumlu olması lazım veya konsantraslı olması lazım. Bunları alalım.
Tamam.
Bu kayaların hepsinin belirli başlı bir isimleri var. Oyashi, sushisi, kurban kayası gibi. Sen
Hangisi susicisi, hangisi oya sushisi?
Oya sushi, sushisi diyeceğiz biz buna.
Sushi supisi.
Sushi yiyelim mi bu arada? Yapay bir dağ oluşturalım. Elimizdeki materyallerin bize izin verdiği kadarıyla.
Tamam.
Daha görsel oluyor. Bak şimdi sen koy mesela, onun bir yamaç yap, bir devamını getir.
Sonra daha güzel ya.
Bak bu çok güzel bir kaya formu. Her şekilde kurtarıcı olarak kullanabilirsin. Şu anda biz çok hard bir tasarım yapmıyoruz.
Sen normalde saatlerce bu taş burada mı dursun, burada mı dursun?
Tabii canım, tabii bakıyorsun. Aynen.
Tabii. Abi Buse planmış lan bu bitki.
Buse Plan, evet bizim Buse Plan.
Bizim Buse plan bir bitki miymiş?
Ona da buradan sevgiler, selamlar ona.
<laughs> Nasıl yani? Kim nasıl duruyor? Şu nasıl hocam?
Onun yeri çok güzel oldu Orkun. Hiç ellemeyelim.
Tamam. Hiç ellemiyorum.
Şuraya koyalım. Bak gittikçe böyle güzelleşiyor, farkında mısın?
Evet. Bitki çok değiştirdi valla.
Bitki, bu işi bitki çok farklı noktaya çekiyor gerçekten. Çok orada yapay durdu sanki başka bir yere. <laughs> Gibi oldu yani.
At dükünde kelebek oldu.
Şimdi bunu size takdim ediyorum efendim.
Abi çok güzel. Ön hizada şundaki gibi çok güzel durmuş.
Tamam.
Şöyle yapsam.
Dik abi, sok içine. Tamam.
Fış fış. Fış fış entra, fış entra. Bu çok güzel.
Tasarımı.
Bunu nereye koysan güzel olacak yani bu.
Buradaki, evet. Bunu bence buraya koyarsak hem doğallığını bozmamış olacağız.
Aa durdu.
Hem de şöyle saçak yapacağız ki kökleri uzamış gibi dursun.
Bir şey serpiştirmeliyiz gibi böyle. Yaşanmışlık mı?
Yaşanmışlık. Tanklar zamanla erozyona uğradığı için kayalar, düzeltiyorum. Şöyle minik minik doğallık katacak şeyler koyuyoruz. Bu bence benim için okeydir abi.
Abi çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu ya.
Sen yaptın, bravo.
Ana.
Bir de bunun içine balıkların girdiğini düşün.
Şu an bitti diyebiliyor muyuz bunu?
Şu an bitti. Sadece suyunu koyacağız Orkun.
Bunun aslında şu an kalan aşaması, bunun suyunu koyuyoruz. 10 gün bekliyoruz tam oturması için. Son düzenlemeleri içeride tekrar yapıyoruz ve sonrasında aslında balıkları ekliyoruz ve bu bitkilere de bir şey olmasın diye bakımlarını sürekli yapıyoruz. Evet, bunu da bir takipçimize hediye ediyoruz. Etmiyoruz. <laughs> İstiyorsanız kardeşim girin Mert'in hesabından yaptırın kendinize yani. Mesela buna birazcık böyle altın serpiştiririz hocam şöyle.
Tabii bir Nusret olmasak da o değerlerde bir projeler yapabiliyoruz.
Evet. Bir tane Nusret hamburgeri koyarsın içine. Hop 1000 lira da arttı fiyatı. Bak nasıl. <laughs> O sırada yine değer kazanır. Vallahi soktum laf. Ne yapayım Nusret? <laughs> Yapacak bir şey yok Nusret. Yedin lafı.